Avrupa Birliği ile ticaret yapan, ihracat hedefleri olan değerli işletme sahipleri. Bugün şirketinizin gelecekteki karlılığını, pazar payını, belki de varlığını sürdürüp sürdüremeyeceğini belirleyecek olan son otuz yılın en radikal ticaret dönüşüm planını, yani Fit for elli beş paketini konuşacağız. Birçok sanayicimiz konuyu hala yeşil mutabakat konusu, yani sosyal sorumluluk projesi olarak değerlendiriyor olabilir. Ancak gerçekler çok daha sert ve maliyetli. Avrupa pazarı kapılarını kapatmıyor elbette. Ancak o kapıdan giriş bedelini, kurallarını ve standartlarını da kökten değiştiriyor. Bu değişimi görmezden gelmek, işletmenizi göz göre göre duvara toslatmakla eşdeğer aslında. Ben Bülent Kılıç, işletmelere yönelik ihracat, yönetim ve stratejiye dijital pazarlama, yapay zeka destekli iş akışı otomasyonları hizmetini sunuyorum. Ve bugün karşınıza en büyük risk ve fırsat dosyasını açıyoruz. Fit for elli beş, yani Türkçesiyle elli beşe uyum paketi, adını Avrupa Birliği'nin koyduğu çok net bir sayısal hedeften alıyor. Brüksel iki bin otuz yılına kadar sera gazı emisyonlarını bin dokuz yüz doksan yılındaki seviyeye kıyasla en az yüzde elli beş oranında azaltmayı taahhüt etti. Buradaki taahhüt kelimesini lütfen siyasi bir vaat olarak algılamayın. Bu artık yasal bir zorunluluk, bir kanun hükmü ve ticaret bariyeridir. iki bin elli yılında hedeflenen karbon nötr kıta olma vizyonunun en kritik ara durağı iki bin otuz yılıdır. Sanayide ve üretimde ve yatırımda iki bin otuz yarın sabah demektir. Bugün yapacağınız makine yatırımı, kuracağınız üretim hattı veya inşa edeceğiniz tesisin amortisman süreci bile iki bin otuzu aşıyor. Dolayısıyla bugün alacağınız kararların bu pakete uygun olmaması, o yatırımın beş yıl sonra atıl kalması veya devasa vergi yükleri altında ezilmesi anlamına gelecek. Avrupa Birliği ekonomisini, sanayisini, ulaşımını ve enerji altyapısını bu hedefe göre yeniden dizayn ederken dışarıdan mal aldığı tedarikçilerini, yani sizleri de bu sisteme uymaya mecbur bırakıyor. Bu paketin ciddiyetini anlamak için arkasındaki yasal güce bakmamız gerekiyor. Karşımızdaki yapı sadece bir niyet beyanı değil, Avrupa İklim Yasası ile bağlayıcı hale getirilmiş bir mevzuat. Avrupa Parlamentosu ve Konseyi tarafından kabul edilen bu yasa, emisyon azaltım hedefini hukuki bir yükümlülüğe dönüştürdü. Peki bu ne anlama geliyor? Bu şu demek, Avrupa Birliği üyesi ülkeler ve Avrupa Komisyonu bu hedefleri tutturmak zorunda. Tutturamazlarsa kendi iç hukuklarında, birlik hukukundaki davalarla, cezalarla karşılaşacaklar. Hükümetler bu baskıyı nerede hissedecek? Elbette sanayicinin üzerinde hissettirecek. Yani Avrupa'daki müşteriniz kendi devletinden yiyeceği baskı ve maliyeti zincirleme bir reaksiyonla da size yansıtacak.
Fit for elli beş paketi iklim yasasının sahadaki uygulama kılavuzudur. İçeride emisyon ticaret sisteminin revizyonundan sınırda karbon düzenleme mekanizmasına, yenilenebilir enerji direktiflerinden enerji verimliliği yasalarına kadar bir dizi birbirine entegre mevzuat barındırır. Bu yasaların her biri sizin üretim maliyetinizi doğrudan etkileyecek maddeler de içeriyor. Paketin en can alıcı noktası ve bizim için en kritik tarihi ise bir Ocak iki bin yirmi altı. Şu an içinde bulunduğumuz geçiş dönemi sona erdiğinde sınırda karbon düzenleme mekanizması tam anlamıyla mali yükümlülüklere devreye girecek. iki bin otuz hedefine giden yolda emisyonlarını düşürmeyen, karbon ayak izi raporlayamayan veya Avrupa standartlarının üzerinde karbon yoğunluğuna sahip olan üreticiler için gümrükteki ek vergiler, yani karbon sertifikası alma zorunluluğu başlayacak. Fit for elli beş paketi karbon kaçağını önlemek, yani Avrupa'daki üreticinin katlandığı maliyetlerden kaçmak için üretimin çevre kurallarının gevşek olduğu ülkelere kaymasını engellemek üzerine kurgulanmıştır. Türkiye olarak biz Avrupa'nın en büyük tedarikçilerinden biriyiz. Eğer bu paketin ge-, getirdiği standartlara uyum sağlayamazsak lojistik avantajımız, işçilik maliyeti avantajımız veya kalitemiz gümrükte ödenecek karbon vergileri karşısında eriyip gidecek. Rakipleriniz yeşil dönüşüm finansmanlarına erişip üretim hatlarını revize ederken siz hala eski usul üretimde ısrar ederseniz iki bin yirmi altı sabahı ürününüzün Avrupa pazarında rekabet şansını kendi ellerinizle yok etmiş olursunuz. Burada altını çizmemiz gereken bir diğer husus hedeflerin sadece devletler veya ülkeler bazında kalmayacağı. Fit for elli beş makro hedefleri mikro uygulamalara indirger. Yani Brüksel Ankara'dan bir taahhüt beklemekle yetinmez sadece. Doğrudan sizin fabrikanızın bacasına, kullandığınız elektriğin kaynağına, lojistikteki kamyonunuzun yakıtına bakar. iki bin otuz yılına kadar yüzde elli beş azaltım hedefi mevcut teknoloji ve üretim alışkanlıklarıyla ulaşılabilir bir hedef değil. Bu radikal bir inovasyonu, enerji verimliliğinde agresif iyileştirmeleri ve fosil yakıtlarından hızla uzaklaştırmayı da gerektiriyor. Şirketler için anlamı şu, artık karbon bilançonuzun da bir kalemi. Tıpkı ham madde maliyeti, işçilik maliyeti, enerji maliyeti gibi karbon maliyeti de ürün, ürünlerinizin birim fiyatlarınızın ayrılmaz bir parçası olmuştur. Yani yönetim kurulunuzda finansman konuşulurken artık emisyon oranları da konuşulmak zorunda. Çünkü emisyon oranlarınız, bankalardan almak istediğiniz kredi faizi oranınızı ve en önemlisi ihracat potansiyelinizi de doğrudan belirleyecek. Bu paket kapsamında Avrupa Birliği emisyon ticaret sistemini daha da sıkılaştırıyor ve kapsamını da genişletiyor. Ücretsiz tahsilatların kademeli olarak kaldırılması planlanıyor. Bu Avrupa'daki sanayicinin üzerindeki maliyeti arttırırken siz de aynı bedeli ödeyin diyerek sınırda karbon düzenlemesi ile bize dönüyor aslında. Denizcilik sektörünün, havacılığın ve karayolu taşımacılığının da emisyon ticaretine dahil edilmesi, Sadece üretim bandınızdaki değil, ürününüzü müşteriye ulaştıran tırdaki, gemideki karbonu da sizin sorununuz haline getiriyor. iki bin otuz hedefine ulaşmak için Avrupa her taşın altına bakıyor. Yenilenebilir enerji direktifi ile enerjinin belirli bir oranının yeşil kaynaklardan gelmesi zorunlu kılınıyor. Enerji verimliliği direktifi ile önce enerji verimliliği ilkesi yasal bir zemine oturtuluyor. Yani ben elektriğin parasını veriyorum, istediğim gibi harcarım devri kapanıyor ne yazık ki. Verimsiz enerji kullanımı sadece faturanızı şişirmekle kalmayacak. Size yasal mevzuat karşısında da zor duruma düşürecek bir uyumsuzluk kriteri de haline gelecektir aynı zamanda. Fit for elli beş paketi küresel ticaretin kurallarını yeniden yazan bir işletim sistemi güncellemesine benzetebiliriz. Yani bilgisayarınızın işletim sistemi değiştiğinde de eski programlarınız nasıl çalışmazsa işte ticaretin de bu yeni işletim sistemine de eski iş yapış modelleri çalışmayacak. Bu paketi Avrupa'nın kendi iç meselesi olarak görenler büyük bir yanılgı içine girer. Bu paket küresel tedarik zincirinde bir dominonun ilk taşı. Demir, çelik, alüminyum, çimento, gübre, elektrik ve hidrojen gibi öncelikli sektörlerde başlayan bu süreçte kimse ne yazık ki güvende değil. Makine sektöründeki işletmeler benim nasılsa bacam dönüyor, sadece montaj yapıyorum rehavetine kapılmamalı. Kullandığınız çeliğin, alüminyumun, motorun karbon vergisi maliyetlerinizi de etkileyecek. Gıda ve tarım sektörü işte biz doğayla iç içeyiz gibi bir aman romantizmi bir kenara bırakmalı. Sınırda karbon vergisinin hedefinde gübre fiyatları ve soğuk zincir lojistik karlılığınızı bıçak gibi kesecek. Ee, mesela yat ve tekne üreticileri, evet sizler daha lüks bir pazara e, yöneliyorsunuz ama pazarınız da sizi korumaz. Denizciliğin E T S'ye girişi ve kompozitteki karbon yüküyle oyun dışı kalma riskiyle karşı karşıyasınız. Bu dalga tekstilden otomotive, beyaz eşyadan kimyaya kadar her sek-, her sektörde yutacak bir tsunami'ye dönüşüyor. Sürecin finansal boyutuna baktığımızda uyum maliyetlerinin yüksek olduğu bir gerçek. Ancak uyumsuzluğun maliyeti uyum maliyetinden kat be kat daha da fazla. Uyum sağlayamadığınızda karşılaşacağınız vergi yükleri, kaybedeceğiniz pazar payı ve marka değerinizdeki erime yapacağınız yatırımların maliyetini de gölgede bırakacak. Ayrıca erken hareket eden firmalar için ciddi fırsatlar da mevcut. Yeşil finansmanlara erişim, sürdürülebilir endeksli krediler ve Avrupa pazarında tercih edilen tedarikçi konumuna yükselmek bu dönüşümü doğru yöneten patronlar için büyük bir rekabet avantajıdır. Fit for elli beş aslında verimsiz işletmeleri piyasadan eleyecek bir doğal seleksiyon mekanizmasıdır.
Enerji verimliliğini kullanan, atığını yöneten, karbonunu ölçen ve azaltan firmalar ayakta kalacak. Diğerleri ise maliyet baskısı altında ezilerek küçülmeye veya kapanmaya mahkum olacak. Bu karamsar bir tablo değil, gerçekçi piyasanın öngörüsüdür ne yazık ki. Türk iş dünyası olarak esnekliğimiz ve krizlere karşı dayanıklılığımızla övünürüz. Ancak bu kez karşı karşıya olduğumuz durum anlık bir kriz değil, kalıcı bir yapısal değişiklik. Anlık reflekslere göre değil, uzun vadeli stratejilerle yönetilmesi gereken bir süreçten bahsediyoruz. iki bin otuz yılına kadar yüzde elli beş emisyon azaltımı hedefi şirketinizin Ar-Ge departmanından satın alma departmanına, insan kaynaklarından finans yönetimine kadar her birimin ortaklaşa çalışmasını gerektirir. Karbon ayak izi hesaplamayı bilmeyen bir muhasebe departmanı, enerji verimliliği projelerini yönetemeyen bir teknik ekip veya sürdürülebilirlik raporlamasını web sitesine konacak süslü bir P D F zanneden bir yönetim anlayışı ile bu süreci ne yazık ki yönetemezsiniz. Konu teknik olduğu kadar da stratejiktir. Konu bir mühendisin tek başına çözeceği bir teknik sorun değildir. Şirket yönetiminin üzerinde düşünmesi ve uygulaması gereken de bir iş geliştirme modelidir. Şunu çok net ifade etmeliyim ki önümüzdeki üç dört yıl Türk sanayicisi için bir kader dönemi olacak. bir Ocak iki bin yirmi altıda mali yükümlülükler başladığında hazırlıksız yakalananlar için keşke dememek bir işe yaramayacak. O gün geldiğinizde gümrük kapılarında tırlarınızın beklemesini istemiyorsanız, faturalarınızda devasa karbon vergileri görmek istemiyorsanız bugün harekete geçmek zorundasınız. Fit for elli beş paketi okunup bir köşeye atılacak bir Brüksel bürokrasisi belgesi değil. Sizin iş planınızın, bütçenizin ve vizyonunuzun tam merkezinde yer alması gereken bir yol haritası. Bu paketin detaylarına hakim olmak, hangi sektörlerin ne zaman ve nasıl etkileneceğini bilmek, muafiyetleri ve teşvikleri takip etmek bir danışmanlık lüksü değil, yönetimsel bir zorunluluktur. Sonuç olarak Fit for elli beş paketiyle Avrupa Birliği bize şunu söylüyor. Benimle eğer ticaret yapacaksan benim kurallarımla oynayacaksın. Bizim görevimiz bu kuralları en iyi şekilde öğrenmek, sistemimizi buna göre entegre etmek ve bu dönüşümü bir tehditten ziyade rakiplerimize fark atacağımız bir fırsata çevirmektir. Unutmayın, değişim sancılıdır ama gereklidir. Geleneksel yöntemlerle modern dünyanın yeni ticari bariyerlerini aşamazsınız. Bu süreçte kaybedecek vaktimiz yok. Çünkü takvim işliyor ve iki bin otuz o kadar da sandığınızdan, e, da uzak değil, aslında çok daha yakın bize. Bu karmaşık mevzuat yığını aranız, arasında kaybolmamanız, şirketinizin kaynaklarını doğru projelere yönlendirmeniz ve ihracat pazarınızı riske atmamanız için profesyonel bir bakış açısına ihtiyacınız var. Bülent Kılıç danışmanlık olarak sadece karbon ayak izinizi ölçmüyoruz. İş modelinizi geleceğin rekabet koşullarına göre yeniden kurguluyoruz.
İhracat stratejinizden dijital dönüşümünüze, teşvik yönetiminden sürdürülebilirlik raporlamanıza kadar tüm süreci bütüncül bir yaklaşımla yönetmek için yanınızdayız. İşinizi şansa değil stratejiye dayandırın. Geleceğe hazırlıksız yakalanmayın ve lütfen bizimle iletişime geçin. Yol haritanızı bugünden çizelim. Yeni bir videoda görüşmek üzere.